En üst katta Şamil gerek, yanına çıkıyorum direk. Allah vermiş temiz yürek, cennetlere gidesice. Allah vermiş temiz yürek, cennetlere gidesice. Yüce dağlar yüceymiş, başını duman bürümüş. Hangi doktorlara gitsem dediler kalbin çürümüş. Hangi doktorlara gitsem dediler kalbin çürümüş. Anacımda yanar ışık, dertler bana oldun aşık. Her elden işim dolaşık, el açayım Allah'ıma. Her elden işim dolaşık, el açayım Allah'ıma. Yol üstünde mezerim var, mezerimi gezenim var. Bismillah siz koman benim, üzerimde yazanım var. Bismillah siz koman beni, üzerimde yazanım var. Yazdırın mezar taşıma, varan okusun başıma. Bismillah siz koman beni, şeytan düşmesin peşime. Bismillah siz koman beni, şeytan düşmesin peşime. Oranın temeli derin, yatırırlar serin serin. Amel defterimi verin, inşallah okurum onu.